Bayan Imbert' in Kasası. Saat sabah üç olmasına rağmen Bertie Bulvarı'nın köşesindeki küçük evlerden birinin önünde hala yarım düzine araç bekliyordu. Evin kapısı açıldı ve misafirlerin bir kısmı dışarı çıktı. Dışarı çıkan misafirlerin büyük çoğunluğu araçlarına binip giderken iki adam Kuhsel Caddesi'ne doğru yürümeye başladı. Bu iki adamdan bir tanesi bu caddede oturuyordu. Diğeri ise Portemelio'ya gitmek üzere yolunu değiştirdi. Güzel, soğuk ve açık bir kış gecesiydi. Bu güzel havada biraz yürüyüş yapmak şüphesiz iyi gelecekti. Birkaç dakika sonra takip edildiği hissine kapıldı. Arkasını döndü. Ağaçların arasında gizlenen biri olduğunu fark etti. Korkak bir adam değildi. Fakat yine de daha hızlı yürümenin akıllıca olduğunu düşündü. Fakat peşindeki adam koşmaya başlamıştı. Tabancasını çıkartıp onunla yüzleşmeye karar verdi fakat buna fırsatı olmadan kendini şiddetli bir kavganın içinde buldu. Bu kavgada saldırganın daha avantajlı olduğunu düşünüyordu. Yardım istedi, mücadele etti fakat boşuna. Saldırgan onu yere sermiş, ağzına bir peçete tıkıştırmış, boğazını sıkıyordu. Gözleri kapanıyordu ki saldırgan başka bir saldırıdan kendini koruyabilmek için ayağa kalktı. Birkaç sopa darbesi ve birkaç tekmeden sonra saldırgan topallayarak ve küfürler savurarak kaçtı. Adam saldırganın peşine düşmektense bitkin adamın yanında kalmayı tercih etmişti. "İyi misiniz bayım?" Yaralanmamıştı fakat sersemlemişti. Ayakta duramıyordu. Kurtarıcısı hemen bir araç çağırdı ve ona Grandarmi Caddesi'ndeki evine kadar refakat etti. Eve vardıklarında kendini oldukça iyi hisseden adam kurtarıcısına defalarca teşekkür etti. "Hayatımı size borçluyum bayım. Bunu asla unutmayacağım. Bu saatte karımı endişelendirmek istemem. Fakat o da size teşekkür etmek isteyecektir. Yarın sabah bize kahvaltıya gelin. Benim adım Ludovic Imbert. Sizin adınızı öğrenebilir miyim?" "Tabii ki." Bayan Bert'e kartını uzattı. Arsen Lüpen. O zamanlar Cahorn vakası henüz yaşanmamış. Arsen Lüpen, La Sante hapishanesinden kaçmamış ya da diğer dahiyane vakaları gerçekleştirmemişti. Hatta Arsen Lüpen adını bile kullanmıyordu. Bu isim adeta Bayan Bert'in kurtarıcısı için düşünülmüştü. Arsen Lüpen bu vakayla doğmuştu. Her şeyi yapmaya hazır fakat deneyimsizdi. Daha sonraları profesyonel olacak olan Arsen Lüpen bu işte henüz bir çıraktı. Sabah uyandığında gece aldığı daveti hatırlayıp mutlu oldu. Sonunda hedefine ulaşmıştı. Nihayet yeteneklerine ve gücüne göre bir işe başlayabilirdi. Imbert ailesinin serveti gözünü kamaştırıyordu. Ancak böyle bir servet onu tatmin edebilirdi.
Kendine sırf bu iş için tamamı temiz fakat yoksul görünen eski püskü bir ceket, yıpranmış bir pantolon, kırmızımsı eski bir ipek şapka ve kullanılmış yakalıktan oluşan bir takım düzdü. Kravat olarak da siyah bir kurdele üzerine değersiz bir taş taktı. Bu kılıkta Montmartre'da oturduğu evin merdivenlerini indi. Üçüncü katta duraksamadan bastonunun ucuyla bir kapıya vurdu ve yoluna devam ederek dışarı çıktı. Tramvaya bindi. Üçüncü katta kapısına vurduğu dairede oturan adam da peşinden gelip tramvayda yanına oturdu. Birkaç dakika sonra adam Lüpen'e, "Ee patron," dedi. "Her şey tamam." "Nasıl?" "Oraya kahvaltıya gidiyorum." "Sen kahvaltıya?" "Evet, neden şaşırdın?" "Bayan Bert'i senin elinden kurtardım. Bu iyiliğim karşısında beni kahvaltıya davet etti." Bir süre sessizlik oldu. "Vazgeçmedin değil mi?" Sevgili dostum, saat sabah üçte sana bastonumla ve ayağımla vurup arkadaşımın canını yakmak pahasına o saldırı planını gerçekleştirirken niyetim, bütün bunlar karşılığında elde edebileceğimden vazgeçmek değildi. Vazgeçmem mümkün değil. Peki ya Imbert ailesinin serveti hakkında duyduğumuz tuhaf şeyler? Onlar önemli değil. Altı aydır bu konuyu düşünüyorum. Her şeyi araştırdım. Hizmetkarları sorguladım. İlgili tefeci ve tanınmış kişilerle görüştüm. Bay ve Bayan Imbert'i altı aydır bir gölge gibi takip ediyorum. Yani bu konuda bir şüphen olmasın. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Servetlerinin eski Braford'lardan ya da başka yerden gelmesi umurumda değil. Benim için tek önemli olan servetlerinin varlığı. Bir gün benim olacak olan servet. Vay canına, yüz milyonlar. Yüz elli, hiç fark etmez. Bütün hisse senetlerini kasalarında saklıyorlar ve bir şekilde onlara ulaşmalıyım. Etoile meydanına geldiklerinde tramvay durdu. Adam Lüpen'e fısıldayarak, "Ben ne yapacağım?" diye sordu. "Hiçbir şey yapmayacaksın. Benden haber bekle. Acele etmemize gerek yok." Beş dakika sonra Arsen Lüpen, Imbert malikanesinin muhteşem merdivenlerine iniyordu. Bay Imbert, Lüpen'i karısıyla tanıştırdı. Bayan Gervaise Imbert kısa boylu, balık etinde, oldukça konuşkan bir kadındı. Arsen Lüpen'i oldukça iyi karşılamıştı. "Kurtarıcımızı özel olarak ağırlamak istedik," dedi. Kurtarıcılarını eski ve yakın bir dostlarıymış gibi ağırladılar. Tatlı servisine geçene kadar aralarındaki ilişki ilerlemiş, karşılıklı güven sağlanmış ve özel konular paylaşılmıştı. Arsen Lüpen sulh yargıcı olan babasından, çocukken yaşadığı olumsuzluklardan ve genel olarak hayatının zorluğundan bahsetmişti.
Bayan Imbert ise gençliğinden, evliliğinden, yaşlı Brawford'un yardımseverliğinden, kendisine miras kalan yüz milyonlardan, mirasın tadını çıkarmasını engelleyen bazı şeylerden, yüksek faizle almak zorunda kaldığı borçlardan, Brawford'un yeğenleriyle yaşadığı tartışmalardan, mahkemeden, mahkeme sonuçlarından, kısacası her şeyden bahsetti. Düşünebiliyor musunuz Bay Lüpen? Senetler kasada duruyor fakat birine bile dokunamıyoruz. Birine bile dokunursak her şeyi kaybedebiliriz. Bay Lüpen böylesine bir servete olan yakınlığından ötürü gerilmişti. Fakat servetine dokunmaya cesaret edemeyen Bayan Imbert'in yaşadığı bu zorlukları yaşamayacağından emindi. Kendi kendine, "Buradalar, buradalar" diye söylendi. Kahvaltı sırasında kurulan arkadaşlıkları daha yakın bir dostluğa doğru ilerlemişti. Arsen Lüpen yoksulluğundan, sıkıntılarından bahsetti. Bunun üzerine Bay ve Bayan Imbert ona ayda yüz elli frank maaşla özel sekreter olarak iş teklifinde bulundular. Her gün malikaneye gelip yapması gerekenleri yapacaktı ve bu iş için ona ikinci katta bir oda vereceklerdi. Bu oda Bay Imbert'in çalışma odasının tam üstüne denk geliyordu. Arsen Lüpen teklifi kabul etti. Tesadüfen Ludovic'in odasının hemen üstünde iş sahibi olmasına şaşırmıştı. Bu işin fazlasıyla basit bir iş olduğunun farkındaydı. İlk iki ay boyunca dört kez önemli bir evrak kopyalaması gerekmişti. Bay Imbert'in odasına yalnızca bir kez çağrılmış, Imbert'lerin kasasını yalnızca bir kez görebilme fırsatı olmuştu. Ayrıca özel sekreterin milletvekili Encoti ya da baro başkanı Gruel'le aynı ortamda bulunamayacağını anlamıştı. Bundan şikayetçi değildi. Göz önünde olmaktansa geri planda kalıp huzurla işini halletmeyi tercih ederdi. Hiç vakit kaybetmiyordu. En başından beri gizlice Bayan Bert'in odasına girip kasayı inceliyordu. Kasa oldukça sağlam demir çelikten yapılmış. Sıradan aletlerle açılamayacak kadar korunaklıydı. Fakat bu durum Arsen Lüpen'i engellemeyecekti. Kendi kendine, gücün yetmediği yerde kurnazlık devreye girer. Asıl önemli olan doğru zamanda doğru yerde olmaktır. O zamana kadar da bekleyip göreceğim, diyordu. Ön hazırlıklara zaman kaybetmeden başladı. Uzun süre alt katı kulağını yere dayayarak dinledikten sonra kornişlerin arasından Bay Imbert'in odasına uzanan bir boru yerleştirdi. Bu boru yardımıyla odayı izleyip duyabilmeyi umuyordu. O günden sonra günlerini yerde yatıp alt katı dinlemekle geçirdi. Sık sık Bay ve Bayan Imbert'in kasanın önünde sohbet ettiklerini, bazı dosyaları incelediklerini görüyordu. Kasayı açarlarken şifreyi öğrenebilmek için dikkatle izliyordu. Her hareketlerini izliyor, konuşulan her şeyi dinliyordu. Kasayı açmak için bir de anahtar olduğunu görmüştü. Neredeydi o anahtar? Nereye saklamışlardı?
Bir gün kasayı kapatmadan odadan çıktıklarını gördü. Hızlıca merdivenlerden inip odaya daldı. Bay ve Bayan Imbert geri dönmüştü. "Affedersiniz, kapıyı çalmadan girdim" diye açıklama yapmak durumunda kaldı. "Lütfen, Bay Lüpen, içeri girin. Burası sizin de eviniz. Tavsiyelerinize ihtiyacımız var. Sizce hangi senetlerden satmalıyız? Yabancı olanlardan mı yoksa yıllık getirisi olanlardan mı?" dedi Bayan Imbert. Lüpen şaşkındı. "Peki ya mahkeme kararı?" diye sordu. "Bütün senetler için geçerli değil ki." Kasanın kapısını açıp bir deste kağıt çıkardı. Fakat kocası karşı çıktı. "Hayır Gervais, yabancı senetleri satarsak aptallık etmiş oluruz. Onlar hala yükseliyorlar. Fakat yıllık getirisi olanlar olabilecekleri en yüksek seviyedeler. Bence onlardan satmalıyız. Siz ne düşünüyorsunuz sevgili dostum?" Sevgili dostunun bir fikri yoktu. Yine de yıllık olanları satmanın daha akıllıca olduğunu savundu. Bayan Imbert kasadan başka bir deste kağıt çıkarıp içinden rastgele bir tanesini çekip aldı. Bu yüzde üç faiz oranı olan bin üç yüz yetmiş dört frank tutarında bir senetti. Ludovic senet destesini cebine koydu ve öğleden sonra özel sekreteriyle birlikte senetleri bir borsacıya satmaya gitti. Senetler karşılığında kırk altı bin frank almıştı. Bayan Imbert bu konuda ne derse desin, Lüpen burayı evi olarak görmüyordu. Evdeki varlığı oldukça tuhaftı. Hizmetkarlar onun adını bile bilmiyorlardı. Ona kısaca beyefendi diyorlardı. Bayan Imbert her zaman onun hakkında "söyleyin bayım" ya da "beyefendi geldi mi" diye bahsediyordu. Neden böyle gizemli davranıyorlardı ki? İlk başlarda gösterdikleri sıcak dostluğun tam tersi, neredeyse onunla hiç konuşmuyorlardı. Yalnızca işle alakalı şeyleri konuşuyor, onun dışında herhangi bir iletişime geçmekten kaçınıyorlardı. Lüpen'e eksantrik bir insanmış gibi davranıyor, sanki bu onun koyduğu bir kuralmış gibi alanına saygı gösterip onu hiç rahatsız etmiyorlardı. Hatta bir gün avludan geçerken Bayan Imbert'in kendisi hakkında oldukça yabani biri dediğini duydu. Bir bu eksikti, şimdi de yabani oldum dedi kendi kendine. Bu tuhaf davranışların sebebini öğrenmek yerine plana devam etmeyi tercih etti. İşini şansa bırakamayacağına karar verdi. Kasanın anahtarını yanında taşıyan ve doğru şifreyi girmeden anahtarı cebinden çıkarmayan Bayan Imbert'in dalgınlık anını da bekleyemezdi. Kendi işini kendi halledecekti.
Bazı gazetelerde Ambertlerin dolandırıcılık yaptığı haberleri çıkmaya başlamıştı. Bu olayların konuşulduğu aile toplantılarında Arsen Lüpen de bulunuyordu. Daha fazla beklememesi gerektiğine karar verdi. Sonraki beş gün boyunca saat altıda evden ayrılmak yerine odasında kalmayı tercih etti. Evde olduğundan kimsenin haberi yokken yere uzanıp Bay Ambert'in odasını gözetliyordu. Bu beş gün boyunca beklediği fırsatı yakalayamamıştı. Evi gece yarısı başka bir kapıdan terk ediyordu. Altıncı gün Bay ve Bayan Ambert'in kendilerine yöneltilen suçlamalara cevap olarak kasalarında tuttukları hisse senetlerinin bir listesini yapmaya karar verdiklerini öğrendi. Kesin bu gece yapacaklar diye düşündü. Gerçekten de o gece Bay ve Bayan Ambert odalarına çekilip kasadaki kağıtları incelemeye koyuldular. Saatler birbirini kovalıyordu. Hizmetkarlar odalarına girmişlerdi. Gece yarısı olmuştu fakat Ambertler hala çalışıyordu. Lüpen kendi kendine işe koyulmalıyım diye söylendi. Odasının penceresini açtı. Pencereden iç bahçe görünüyordu ve her yer zifiri karanlıktı. Masasının üzerinden düğümlenmiş ipi alıp balkondan aşağı sarkıttı. İp, alt katın penceresine kadar uzanıyordu. Bu oda Bay Ambert'in çalışma odasıydı. Karanlık ve kalın perdeler yüzünden odanın içi dışarıdan görünmüyordu. Etrafı dinleyerek ve gözleyerek birkaç dakika geçirdi. Pencereyi dikkatle açtı. Pencereyi daha önceden ufacık bir harekette açılacak şekilde ayarlamıştı. Pencereyi başını içeri sokabileceği kadar açıp perdeleri araladı. Bay ve Bayan Ambert kasanın önünde oturmuş sessizce işlerini yapıyorlardı. Onlarla arasındaki mesafeyi ve ikisini ard arda haklamak için yapması gerekenleri düşündü. Tam harekete geçmek üzereydi ki Bayan Ambert, "O da buz gibi oldu. Ben yatmaya gidiyorum. Geliyor musun hayatım?" dedi. "Ben burada kalıp işleri bitireceğim." "Ah, bütün geceni alacaktır." "Hiç sanmıyorum. En fazla bir saat daha sürer. Sonra yatacağım." Bayan Ambert odadan çıktı. Yirmi dakika, otuz dakika geçti. Arsen Lüpen pencereyi biraz daha açtı. Sonra biraz daha. Bay Ambert perdelerin hareket ettiğini görünce pencereyi kapatmak için ayağa kalktı. Hiçbir ses ya da münakaşa olmadı. Birkaç dakika içinde herhangi bir darbe olmadan Bay Ambert'i etkisiz hale getirmiş, perdeyle kollarını ve bacaklarını sarmıştı. Bunu öyle bir ustalıkla yapmıştı ki Bay Ambert kendisine saldıranın kim olduğunu görememişti bile. Hızlıca kasadan iki deste kağıt alıp kolunun altına sıkıştırdı ve hizmetkar kapısından dışarı çıktı. Dışarıda onu bekleyen bir araç vardı. Arabada bekleyen adama, "Önce bunları al, sonra da beni takip et," dedi. Çalışma odasına geri döndüler ve birkaç sefer daha yapıp kasayı tamamen boşalttılar. Daha sonra Arsen Lüpen kendi odasına gidip ipi ve diğer delilleri ortadan kaldırdı.
Birkaç saat sonra Arsen Lüpen ve yardımcısı ganimetleri incelemeye koyuldular. Ambertlerin serveti abartıldığı kadar yoktu. Değil yüz milyonlar, on milyondan bile söz edilemezdi. Yine de hatırı sayılır miktarda bir para söz konusuydu ve Arsen Lüpen bu durumdan memnundu. Elbette bunları satmaya çalıştığımızda zorluklar olacaktır. Normalden daha düşük fiyatlara satmak zorunda kalacağız. Yine de ilk satıştan elde edeceklerimiz yeterli olacaktır. Peki ya diğerleri? Bizim için önemli olan senetler. Onlar işe yarayacakları günü beklemek üzere dolapta duracaklar. Geri kalanları da istersen yakabilirsin sevgili dostum. Arsen ertesi gün Ambert malikanesine gitmemek için hiçbir sebep görmüyordu. Fakat o sabah gazetelerde gördüğü bir haber onu endişelendirmişti. Ludovic ve Gervais Ambert ortadan kaybolmuşlardı. Hikaye böyle bitiyor gibi görünüyordu fakat Arsen Lupin'in açık sözlü olduğu bir anında hikayenin devamı olduğunu öğrendim. Odamda ileri geri yürüyor, gergin görünüyordu. Onu daha önce böyle görmemiştim. Yani bu en başarılı işlerinden biriydi dedim. Söylediğime cevap vermekten kaçınarak. Bu vakada çözülemeyen, aklıma yatmayan bazı noktalar var. Örneğin neden kaçtılar? Onlara farkında olmadan sağladığım kolaylığı neden kullanmadılar? Senetlerin hepsi kasadaydı. Artık yoklar diyebilirlerdi. Çalındıklarını söyleyebilirlerdi, dedi. Ne yapacaklarını şaşırmış olmalılar. Muhtemelen şöyle bir gerçek de var ki... Nedir? Yok bir şey. Lupin'in susmasının sebebi neydi? Belli ki bana söylemediği, gizlediği bir şey vardı. Arsen Lüpen gibi bir adamı bile endişelendirecek bir şeyse oldukça önemli bir durum olmalıydı. Birkaç soru sorup ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. Onları bir daha gördün mü? Hayır. Bu talihsiz insanlar için hiç üzülmedin mi? Üzülmek mi? Sinirlendiğini görünce doğru soruyu sorduğumu anladım ve soru sormaya devam ettim. Tabii ki, eğer onları rahat bıraksaydın hiç değilse cepleri dolu bir şekilde kaçabilirlerdi. Masama şiddetle vurdu. Ne demek istiyorsun? Pişman olmam gerektiğini düşünüyor gibisin. Pişmanlık, acıma, herhangi bir duygu. Bu insanlar için mi? Evet, bütün servetini çaldığım bu insanlar için. Ne serveti? Destelerce senetten bahsediyorum. Ah, bütün senetleri çaldım değil mi? Bütün servetlerini ellerinden aldım. Suçum bu mu? Hiçbir şeyden haberin yok sevgili dostum. O senetlerin hiçbir değeri olmadığını biliyor musun? Bütün senetler sahteydi. Her biri, anlıyor musun? Hepsi sahteydi.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum, şaşkınlıkla. Dört ya da beş milyon frank, hepsi sahte miymiş diye sordum. Evet, hepsi. Bütün o senetler değersiz kağıtlarmış. Onlardan bir kuruş bile kazanamadım. Ve bana gelmiş pişman olup olmadığımı soruyorsun. Pişman olması gerekenler onlar. Beni aptal yerine koydular. En son ve en aptal kurbanları bendim. Gururu zedelendiği için oldukça öfkeliydi. En başından beri beni Andre Braford olarak kullanıyorlarmış. Evet sevgili dostum, doğru duydun. Gazeteleri okuyuncaya kadar bunun farkına varamadım. Ah aptal kafam. Bayan Bert'i saldırganların elinden kurtaran güvenilir dost. Tuhaf karakter Braford. Mükemmel bir fikir değil mi? İkinci katta yaşayan, yabani, konuşmaktan hoşlanmayan Braford. Sayemde tefecilerden, bankalardan para alabiliyor, iş yapabiliyorlardı. Braford adını kullanarak bir güven kazanmışlardı. Nasıl bir oyun bu? Fakat yaşadıklarımdan ders aldım. Öfkeden çıldırmış bir şekilde kolumu sıkıca tuttu ve gözlerimin içine bakarak. Ve şu an sevgili dostum Gervais Imbert'in bana bin beş yüz frank borcu var, dedi. Gülmekten kendimi alıkoyamadım. Lüpen de biraz olsun gevşemişti. Kendi kendine gülerek anlatmaya devam etti. Evet, bin beş yüz frank. Vaat edilen maaşlarımdan tek bir kuruş alamadığımı da eklemeliyim. Bunun üzerine bir de borç verdim. Bütün birikimim gitti. Para ne için kullanıldı biliyor musun? Yoksullara yardım için. Kocasından gizli yardım ettiği bazı yoksul insanlara vermek için benden borç alır gibi yapıp benim zor şartlar altında biriktirdiğim paramı çaldı. Şaka gibi değil mi? Arsen Lüpen dört milyonluk sahte senetlerini çaldığı kadın tarafından soyuldu. Bu iş için ne kadar çok uğraşmış, zaman harcamıştım. Hayatımda ilk kez kandırıldım ve bunu oldukça profesyonel bir şekilde yaptıklarını itiraf etmeliyim.